Ben adaletim.
Do it for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V12 bust it. AP.
Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksın.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlere Garen vs Rengar matchup'ını göstereceğim. Karşımdaki adam TR Rengar birincisi, dünya üçüncüsü. Bakalım, umarım zevkli bir video olur. Bildiğiniz gibi main hesabımda solo queue girdim. Yani şu an Challenger Elo'dayız. Ufak bir takasa girelim adamla. İyi kapattım. Atlayacak şimdi bana. Tamam. Takasına okey çıktık bu arada. Devam takasında yani alabilirim aslında. Hop, ilk kan aldım. Ah, 2 level olamadım ama ya. Biraz wave almış olsam kesebilirdim adamı. 400 gold avantajım oldu orada. Dediğim gibi arkadaşlar, Challenger Elo bir tane video çekiyorum sizlere. Challenger Elo videoları sürekli olarak atmak istiyorum zaten kanala. Hem size bir şeyler katabilmiş olurum hem de zevkli, seyir zevki güzel olan oyunları izletmiş olurum sizlere. Umarım keyif alırsınız siz de. Ayrıca Kassadin de TR birincisi. Kassadin TR birincisi adam. Bakalım, az önce orada 2 level olsam belki Nidalee'den kaçabilirdim ama işte bildiğiniz gibi nickimden dolayı jungle'lar bana gank atmayı çok seviyor erken oyunda. Oynayış tarzım falan tanıdığı için insanlar artık riske atmıyor. Ormancılar özellikle. Biraz bekleyeceğim şimdi. Elise geliyorum dedi. Da bu Rengar yani farm kaçırdım boş boşuna ya. Rengar'ı ben zaten kesebilirim yani şu an. 6 level olduğum zaman daha rahat keseceğim. Elise'in aslında şey yapması lazım. Bota falan gitmesi lazım yani. Buradan kill çıkartamayız kolay. Aha, bir şeyler oluyor. Karanlık ustası falan ne oldu? <laughs> Karşıda Kaan falan da var. Zaten Challenger olduğu için bayağı bir Challenger var şu an oyunda. Şimdi ben bu Rengar'ı kesebilirim ama Nidalee'si gelir mi bana bilmiyorum. Tamamdır. Gayet güzel farmları aldık. Adamın 3 farmı varmış. Ben onu fark etmedim bu arada. Botta bir takım talihsizlikler yaşanıyor. Ufak bir takasa girelim seninle. Gayet iyi. Farm üstünlüğünü korumam lazım. Ignite'ım gelecek. 6 level olmama da yaklaşık bir 2 dakika falan var. 6 level olduktan sonra Ignite'ımın burst hasarıyla birlikte adamı kesebilirim. Tam avantajım var zaten. Rengar şu an trade kazanamaz ya bana karşı. Yani dediğim gibi Ignite'ı benden önce geldi adamın ama rahat bir şekilde kestim adamı. Çünkü hem yenilmezim 10 stack'ti hem de level avantajım vardı. Adam 4 levelken girdi bana, ben 5 leveldim. Güzel oldu yani, hatalı oynadı. Şimdi koridoru tam anlamıyla bitti. Gayet gayet güzel oldu. TR Rengar birincisi olduğu için ben de videoyu çekmek istedim bu matchup'ı. Zamanında Garen vs Rengar da isteniyordu. Bir dönem çok fazla Rengar pickleniyordu top lane'e. Teleportlu Rengar özellikle. Güzel oluyordu yani. Garen pick'i. Sen istiyorsun herhalde beni kesmek ama ben gene keserim seni. Tamam. Baitleyelim adamı. Ah, kandırdı bizi. Kandırdı. Ultimi alsam öldürebilirdim belki. Ama ha. Okey. Tamam.
<laughs> Keratalar sizi. Bayılıyorum ya böyle jungle'lara. En son attığım Challenger Elo videoda da aynısı olmuştu. Geldi adamı kestim. 2.5K'ya yakın gold'umuz var. Aslında buradan bir tane daha barikat alıp base atabilirim ama... Aynen ya. Bir wave daha ittirmeye çalışacağım. Gerçi biraz zor olacak ittirmem ama. Tamam, o minyon tanklarken şurayı bitirelim hızlıca. Tamamdır. Şuna da vurduk mu gayet güzel bir şekilde barikatımızı da aldık. 2600'de gold'umuz var. Base atalım şimdi. Bu adam <laughs> oyundan falan çıktı. Bilmiyorum, gözükmüyor çünkü. Neyse biz buradan baskımızı kurmaya devam edelim. Kuleyi falan alalım. En azından diğer koridorlar rahatlar. Belki Nidalee falan gelir. Kulenin altına teklerim adamı. Bu arada üçlü kuvvet karabalta build'ini kasacağım. Zaten bununla ilgili bir video çekmiştim ben sizlere. Eğer ki isterseniz yüksek elo versiyonunu da çekebilirim demiştim. Challenger Elo versiyonunu çekebilirim demiştim. Hazır denk gelmişken ben de anlatayım. Gayet güzel Rengar bota gitmiş. Rengar yani çaresizlik işte. Yapamaz çünkü karşında bir şey. Gidip öldü mesela adam. Çünkü artık bu matchup'ta kazanabileceği bir pozisyon yok. Hatalı oynadı. Adam da şimdi TR Rengar birincisi. <laughs> Bir şey de diyemiyorum. SS'lerini falan koymuşumdur bu arada konuştuğum yerlerde birinciliğinin falan. Biz buradan kulemizi almaya çalışalım. İlk kuleyi düşürmeye çalışalım. Bu arada arkadaşlar rica etsem hop dediğim yerlerde videoya like atar mısınız? Beğeni atar mısınız? Hop hop gibisinden. Bir anda videoyu beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni. Hop hop misali. Hop dediğim yerlerde like atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Hop hop. <laughs> Gayet güzel bir anda aldık kuleyi. Üçlü kuvveti bitirmeme 200 altın var ama burada durabilir. <laughs> Gayet gayet güzel. Kaan'a bir adaleti verelim de aklı başına gelsin az sonra. Oy neler oluyor orada? Geldim kardeşim. Oynayalım orayı, oynayalım orayı. Ama oyun... Oo, tamam. Çok iyi, çok iyi. Sıkıntı yok. Kestim ben bunu. Tamamdır. Nidalee'ye gidiyorum şimdi. Shutdown var mı? Yok. Aşağı, sen yukarıdan git. Ben buradan devam edeyim. Muhtemelen o canlıyı falan deneyecek. Devam etmeyecek şeyden. Aynen öyle. Kuleye falan ölmeyi deniyor hatta. Yani öldü. Ama sıkıntı yok. Bizim çocuğa topa geç dedim. Kassadin'e karşı zorlanıyor Qiyana ile adam. Yapabileceğim de bir şey yok. Talihsizlikler falan yaşanmış galiba mid lane'de. Ama bakalım. Kassadin'e karşı ben daha rahat oynarım. Şu an zaten çok güçlüyüm. 2v1 falan bile atarım yani. Kassadin'in topa çıkması bu arada kötü. Ben buradan free plate alacağım şimdi. Karşıma gelebilecek adam da yok. Geleni keserim direkt kulenin altında. Güzel oldu yani bu. Tamam, Nidalee ölmeye gelmiş buraya. Gayet güzel. Hop. Adalet. Dediğim gibi yani geleni keserim çok rahat bir şekilde. Çünkü çok güçlüyüm. Kassadin'e bile ultim geldiği zaman direkt burst hasarımla tek atabiliyorum. Şimdi bot lane'i kandıracağım bir anda. Sakin. Geliyorum arkadaşlar.
Yani önüme keklik çıktı ama burası okey değil bence. Karşıma Senna falan çıkar mı ki buradan? Bir 30 saniye ölmeden durabilseler aslında her şey çok güzel olacak da. Neyse, sıkıntı yok. Geldim ona. Hadi oğlum bas ultini. Oy, gayet güzel ulti. Ama benim ultim yok. Da ben bu adamı koydum ya flash direkt. Hiç uğraşamam. Gidiyorum arkadaşlar, dayanın biraz. Oraya girmek istemiyorum ama girmekte zorundayım aslında. Yok ya, oynayamadım. Takım çok hızlı bir şekilde ölmüş orada. Biraz dayanabilselerdi çok rahat bir şekilde kazanırdık aslında fight'ı. Bu oyunu bu arada muhtemelen kaybedeceğiz ama ben elimden geleni yapacağım. Kaybedeceğiz çünkü takım arkadaşlarım kazanmak istemiyor. Takım arkadaşlarım kazanmak istemediği için ben de fazla bir şey yapamıyorum normal olarak. Kassadin'i falan şu an oyundan düşürmem lazım ama düşüremiyorum. Adamlar 5 midken bizim Sivir'imiz botta farm yapıyor. 11 level olmuş bile. Sürekli zıplayıp kaçıyor. Janna'nın ultisi yokmuş ya. Benim adam gene burası. Oyun oynatmıyorlar ya. Adamları kesmeye çalışıyorum. Bir anda arkalarından 3 kişi çıkıyor. 2 kişi oradayken bir anda 5 kişi falan oluyorlar. Zaten şu çocuk çok kötü oynuyor. Zamanında çok fazla oyunuma geldi. İyi oynadığını görmedim şu ana kadar. Challenger Elo'nun kötü taraflarından biri kötü oyuncu çok fazla var. Ama işte bazen elden bir şey gelmiyor. Kötü oyuncularla win almaya çalışıyorsun. Adam 450 gold veriyor. Ultimi atmak istemedim ya. Ama sıkıntı yok. Burayı ittirelim biz şimdi. Yani Rengar bile shutdown <laughs> veriyor. Komik oyun ya. Yapacak bir şey yok. Bakalım ben itemlerimi bitirmeye çalışacağım ama Kassadin şu an yaklaşık 3K parayla falan dolaşıyor. Bir anda bir itemlerini alacak. Herkesi kesecek tek başına. Benim şu an ölmeden oynamam gerekiyor bu dakikaları. Levelde öne geçmem lazım. Bir 13-14 level olsam aslında çok güzel olacak. Ama işte levelde de öne geçemiyorum. Biraz sıkıntı onun için. Geldim oraya. Çok iyi. O Lucian'ı kesmeye çalışacağım ben. Tek başına adam. 650 gold'da shutdown'ı var. Onu alırsam bu arada bitiyor oyun direkt. Tamamdır. Tamamdır. Şu an bayağı iyi oldu bu. Şifasını falan da kullandı adam. Gayet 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 güzel oldu yani. Daha da bir şey diyemiyorum. Yani Ejder'e başlayabiliriz ya. Giremezler oraya. Oo, çok güzel. Rengar trolledi gene. Ben adamları yorabilirim burada aslında. Seni yakalarsam hop. Tamam. O flash'e hiç gerek yoktu bu arada ama yani adam da flash attı. <laughs> Kassadin'i burada tutmaya çalışacağım ben. 2v1 atarım zaten rahatlıkla. Okey. Hiç sıkıntı yok. Oynarız, oynarız, oynarız.
Çok fena kandırdım adamları gene. Hop. Tamam, flash'ımı harcamayacağım o adam için. Arkadan Kassadin geliyor zaten şuradan bir yerden. Aynen öyle. Gayet güzel ejderi aldık yani. Alev ejderi aldık. Güzel oldu bu. Baskımızı arttırmamız lazım. Bana biraz gold gerekiyor ya. TR'nin işte TR Challenger'ın iki tane kötü yanı var. Birincisi insanlar çok fazla toksiklik yapıyor. İkincisi adam kötü bir oyun geçiriyorsa direkt salıyor oyunu. Oynamıyor yani, kazanmaya çalışmıyor. Takımı her ne kadar iyi olursa olsun adam salıyor, ben oynamayacağım diyor bu oyunu. Kaybedeceksiniz diyor ve kaybettiriyor oyunu. Kötü yanı bu yani. Ama işte bazen elden gerçekten bir şey gelmiyor. Bakalım, ben oyunu taşımaya çalışacağım dediğim gibi. Geldim oraya, aslında fightlanabilir. Kassadin yokken beni kesemezler. Tamam. Devam ediyorum ben ona. <laughs> 44 gold verdi adam asistle ya. Ben şimdi toptan neyin iteceğim? Kassadin çünkü sürekli olarak topa gidip farm yapıyor. Kassadin'in karşısında durmam lazım. Hatta kesersem bayağı güzel olacak da kesmem biraz zor Kassadin'i şu an. Hatta arkadaşları falan da geliyor. Okey. Oynarım ki ben burayı, ölmem yani. Gidiyorum, giriyorum. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Rengar var burada. Oo, Kassadin tek atar ama öyle sana. Oo. Tamam. Zekans'ı keseceğim. Gel bakalım Zekans. Gayet güzel. Hop. Adalet. Sen de öldün. Oyu kılıcı çok fena sapladım adama. Adaletten kaçış yok kardeşim. Hop. <laughs> Yani Challenger Elo'da üçlü kuvvet Karabalta build'i gerçekten fena ya. Ben redini çalacağım ya adamın. Bir anda redini kandırayım şöyle. Hop. Bak o red'i şu anda alıyorsun. Ha, şimdi fight isteyecekler burada. Base atmak tercihim ya. Hep be kardeşim ya. Biraz sakin oynaman lazım şu oyunu. Tamam. Ben de yedim şeyi. Lucian var. Lucian'a dönelim oradan. Tamamdır. Gayet gayet güzel. Belki Kassadin'i burada baitleyebilirim. W'm falan var ama base atsam daha güzel olacak. Ölürsem çünkü 1K altın vereceğim. Kassadin'e vermek istemiyorum o altını. 3.5K'da param var. Bakalım. Şurada aslında Zekans'ı falan yakalayabilirim. Gel bakalım Kaan bana. Yo, base atacak o da. Belki hop bir anda. Yo, yemedi. Aha, Dare Sivir'i kesmeye çalışıyor. Sivir hadi oğlum kessin onu. Düz vuruş at. Q dodge'la gayet gayet güzel. Hop. Ah be, yakındı yakındı. Ama gene Dare'nin ölmesi Sivir için okey oldu ya. İkinci alevi alacağız şimdi. Oy, çok güzel yakaladı. <laughs> Tamam. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Çok sıkıntı var. Evet, gayet güzel. Trolledik orayı. Ejderi alabildik mi? Ejderi de alamıyoruz. Ejderi keşke salmasaydı adam. Alırdı bu arada. Oynamış gibi olurduk biraz ama alırdı. Neyse. Base atmam lazımdı ya. Takım çok fazla fight istedi orada. Oraya aslında yetişirim ben. Yetişirim yetişirim. Geldim geldim geldim. Tamam.
Daha yani tank değilim o kadar. <laughs> Kassadin oldu ya biraz. Yani bu takımla gerçekten kazanmak çok zor. Bak 17 killim var benim. Challenger'dayız şu an. Jungle'ımız oyunda yok. Mid'imiz oyunda yok. ADC'miz oyunda yok. Herkes 3 level diff yemiş karşısındaki adamdan. Bir tek ben hani levelde öne geçmişim. Komik oyun yani. Yapacak gerçekten bir şey yok. Ama ben bu maçı yüklerim yani bu rezilliği görmeniz için. Ya normal hali bu oyunun aslında. Bu kadar diff yememesi lazım adamın. Tamam ben burada hatalı oynadım. Yakalandım orada. Benim hatam. Kabul ediyorum bunu. Çok rahat bir şekilde şu ejderi burstleyip geri çıkabilirlerdi fight zorlamadan. Ya bu saatten sonra da bu Elo'daki oyunculara oyunu öğretemem ben normal olarak. Yapacak da fazla bir şey yok onun için. Hatalarım yok demiyorum. Fakat işte dediğim gibi arkadaşlar. Kötü oynadığı zaman oyuncular elden bir şey gelmiyor. Kesemem ki ben bu. Ah W'm dönse belki. Belki keserdim. Çok güçlü adam ya. Geliyorum oraya. Ya buraya da benden başka oynayan kimse yok ki. 3 kişiler burada. Belki şu Kassadin'i bir anda burstleyip... Yo, takım oynamıyor. Ben gireceğim buraya ya. Daha <laughs> artık benim de gücüm kalmadı. Ya herkes sekiyor ya şu an. Bir şey yapamıyoruz. Şanssız oyun ya. <laughs> Verdim adaleti son anda. <laughs> Gayet gayet güzel eğlendim ya. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Elimden geleni yaptım gerçekten ama olmayınca olmuyor yani. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. 10 LP'm gitti zaten. <laughs> Bak hala hakaret ediyor. Yazık ya. Dediğim gibi çoluk çocukla polemiğe girmenin hiçbir mantığı yok. Güzel oyundu. Ben oynarken keyif aldım. 19K gold kasmışım. Belli yerlerde benim hatalarım oldu ama takımın gerçekten bu kadar zayıf oynaması normal değil. Ama bazen elden bir şey gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Güzel de hasar vurmuşuz. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala da abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak için zilleri de açabilirsiniz. Herkese tekrardan teşekkür ederim.